Ben Elbeyli Mahallesi'nden Osman Sabancı. Dut meyvesi çabuk olduğundan dolayı dibine dökülüyor. Vatandaşlarımız yesin diye böyle bir yazı yazdım. Bana bir dua etsinler yeter.
Ben aldım abi. Bursa'nın İznik ilçesine bağlı Elbeyli Mahallesi'nde çiftçilik yapmakta olan Osman Sabancı hemen yol kenarında bulunan kendi tarlasındaki dut ağacının yere akmasından rahatsız oldu ve üstüne yiyenlere helal olsun, yemeden geçenlere haram olsun tabelası astı.